Hi guys.
10 numara giriş. 10 numara.
Herkese merhabalar. Ben Fatmanur. Hepiniz YouTube kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bir tane alkışçım var, ses olmayabilir. Lütfen beni alkışlayarak izleyin. <laughs> Diş hekimliği son sınıf öğrencisi olduğumdan dolayı bu kanalda hem bana hem de arkadaşlarıma anı kalması amacıyla günlük videolar paylaşıyorum. Şimdi de 2 günlük bir vlog bırakıyorum size. Bir gününde kliniği falan gezdiriyorum. Dental fotoğrafçılık dersine giriyorum. Bir günde İlayda'nın partisine gidiyoruz. Pizza partisi. Umarım bu video keyfinize keyif katar diyorum ve sizleri videoya aktarıyorum. Haftayı ultra yorucu bir şekilde başlattık. Sabah çay içemedim. Halimi siz düşünün. Buket'in tedavi günüydü bugün.
Ben Fatma çay içemedim deyince bir korktum. Dedim ki eyvah, bu bugün başımıza neler gelecek.
Bir ara böyle elim ayağım titriyordu ama gayet iyi yönetebildiğimi düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ederim her şey için.
Ne demek, rica ederim. Yardıma çok ihtiyaç vardı bugün.
Nazlı hastalar itinayla egale edilir.
Yorucu ve zor işlerden çıktık. Saat şu an 12'yi geçti. Biz Arda. Abi bu dörtlü.
Tabii ki de ben varım yani.
Abi bu dörtlü zaten ben ne zaman erken çıktığımızı hiç hatırlamıyorum yani. Hazır şu an klinik boşken bir entegre turu yapayım dedim. Buradan giriyoruz. Direkt giriş kattayız. Öyle göstereyim. Şurası hastanemizin giriş kısmı. Sonrasında böyle giriyoruz. Burada sekreterimiz var. <laughs> Buğra abimizin yeri burası. Böyle geniş, büyük bir klinik. Bu kabinli ünitlerde kanal tedavisi yapılıyor. Burada röntgen odamız var.
Ben niye hala çıkıyorum?
Kanal tedavisi yapılırken film almamız gerekiyor. Ve diğer ünitlerde de muayene, diş taşı temizliği ve dolgu işlerimiz yapılıyor. Bir de iki tane arkada oda var. Orada da yine dolgu yapılıyor. Böyle güzel, aydınlık, ferah bir klinik. Sonunda okuldan çıkışımızı yapabildik. Aşırı acıktım. Açken çok huysuz bir insana dönüşüyorum. Aysu bilir diyordum.
Biraz.
Ufaktan.
Ufaktan.
Bunun üzerine bir de çaysızlık eklenince bir takım bir şeyler oluyor işte.
Ve kumaşı falan daha farklı normal şeyden.
Konuşamıyorum.
Neyse ki az kaldı. 10 dakikaya geçecek günler.
Aynen. Yemekten sonra enerjimle bağlanmak istiyorum. Okulumuzun otoparkına açılan BİM'imize geldik.
Ben cookie istiyorum geçen günkünden.
Arkadaşlar cookie dediniz mi BİM'e geliyorsunuz. Buradan kaç tane alalım?
Bu çok güzel. Kaşifimize geçiş yapıyoruz.
Canım kaşifim.
<laughs> Ben hemen çayımı almak istiyorum. Şimdi günün ilk çayını içeceğim ve bu ana hep beraber şahit olacağız. Saat şu an 1.30 ve benim dersim 2.30'da. 2.30'a kadar çay içmeyi planlıyorum. Başka da bir planım yok.
Bir plan.
Oh be! Çok güzel. Cookie'mden de yiyeyim.
Bir gün gelir belki.
Ben bu dünyaya çay içmek için gelmişim. Yemin ediyorum. Pişt. Kaçma. Dental fotoğrafçılık dersimizden çıktık Aysu'yla beraber.
Yani bir de direkt restorasyon materyali. Yani ben onu 3 ay sonra kaldırıp kaydı olarak yapacağım diye bir şart yok.
Fotoğraflarımızı çektik.
Gayet güzel geçti, başarılı.
Evet, güzel. Videoya katılıp bazı şeyler söylemek isteyen insanlar varmış.
Video protezden çıkmış, yıkılmış bir insan olarak katılıyorum.
Evet. Bütün
Çok fazla hastam var. Ortalık çok karışık. Hangi gün neyi çağıracağım bilmiyorum. Hastalarımın isimlerini birbirine karıştırıyorum.
o hataya düşme.
İş yerini açılı abutmentlı hastam var. Her hastamda endikasyon alacağım. Ortalık çok karışık.
Ama bu protez yani.
Maalesef ortalık çok karışık.
Ben protezde tek seferde iş yapan insan görmedim. Bütün arkadaşlarımın mentallerini toparlamaktan sorumluyum.
Yok.
Hepsi protez.
Tek hastalı arkadaşlarımız var. Bazı melek insanlar denk geliyor işte öyle. Kalbi temiz.
Umarım bana da denk gelir.
Benim kalbim temiz olmadığı için demek ki çok da gelmemiş.
Aa. Aa! Önce kendimize değer veriyoruz. Sonra vermek istediğin başka insanlara değer verebiliriz. Protez bu, canını sıkma yani. Sıkma desem de sıkılıyor can.
Sıkılıyor değil mi? Bunları anlatmak istemiştim. Sağ olun, teşekkürler.
Bu bir iç dökme seansıydı protezdeki bir arkadaşımız tarafından. Nursena zaten rutin olarak içini döküyor. Tam senden bahsediyordum.
Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Bu arkadaşlarım protezdeler. Çok yardımlara, dualara ihtiyaçları var.
Arkadaşlar.
Nursena'yı bir gör. Bir panik, bir panik.
Her beğeni bir kolaylık.
Ben var ya bittim. Yarın
Ben post yapıyorum. Ben sakin yavaş yavaşım. Nursena yanıma gel. Ben post yapacağım. Nasıl yapacağım?
<laughs> Evet, benim de bir sonraki stajım protez.
Daha var, o yüzden düşünmüyorum. Yeni bir günümüzü başlattık.
Benim çok heyecanlı olduğum bir gün. Çünkü bugün partimiz var.
Evet. YouTube partisi var İlayda'nın.
Bu Bunu yeni aldım.
Bu detaya bayıldım.
Yeni kalem arkası şeyimi görmeniz lazım.
Ay çok güzel. Ben bayılıyorum böyle şeylere.
Sana da alayım bir tane. Nursena'ya aldım. Sana da istediğim başka bir model alayım. Her videoda birine söz veriyorum.
Olur.
Sana kalem süsü alacağım.
Tamam. Tamam.
Bu arada Fatma'nın videolarına abone oluyorsunuz.
Tamam.
Bakın kendim için bu kadar abone dilenmiyorum ama Fatma için yapacağım bunu. Abone oluyorsunuz, zil açıyorsunuz. Beğendiyseniz beğeni basın.
Ya bebeğim, bebeğim, bebeğim. Siz de mi hasta bekliyorsunuz?
Benim partim. Evet.
İlayda'nın partisi.
İlayda'nın partisinin afişi.
Ve Buğra abimiz. O bahsettiğim, çok sevdiğimiz abimiz.
Ben de sizi seviyorum.
Ya. Bana özel bugün Cavitron'la ünit ayarladı. <laughs> Geçen haftadan beri sürekli abi benim Cavitron hastam, abi benim Cavitron hastam. Bugün oraya kanal tedavisi bile yazma. <laughs>
Tabii canım.
Çünkü benim Cavitron hastam. <laughs> Gelir umarım. Saat kaç abi?
10.55.
10.55'miş. 5 dakikam var ama bu arada muayene hastalarımın daha muayeneleri bitmedi. Yani aynı anda 3 hastaya bakabilirim diye düşünüyorum.
Ya. Sen...
Yapabilir miyim? Güzel gün. Akşamı daha da güzel olacak.
Evet.
Saati yine 12.20 yaptık ve ben daha klinikten çıkamadım. Şaşırdık mı? Hayır. 3 hastaya gerçekten aynı anda bakmam gerekti. Bunun işini hallet, ona geri dön, bunun işini hallet, buna geri dön ve Betül'ü buldum. Selam. Bugün geç çıkanlar biziz.
Evet. Geç çıkanlar ben.
Şurada Arda var. <laughs> Çok yoğundu bugün klinik. Aşırı yoğundu. Şimdi İlayda'nın partisine hazırlanacağım. Ve günümüzü yaşayacağız. Okulumuzdan çıkışımızı yaptık.
Yapıyoruz.
Sevgili çok değerli okulumuz. Ekibimizden bir kişi kayıp.
Arkadaşlar kaos.
Onu arıyoruz. Kaos. Unutmuşuz bir arkadaşımızı.
Nursena da aramış. Aman tanrım şu an çok...
Sürümüzün diğer yoldaşları orada. Vloguma say hi.
O yüzden hemen.
Arkadaşlar biz aç insanlar partiye gitmeden 12 dedim acıkıyorum.
Evet.
Pizzalarımızı yedik, partimizi yaptık.
Partimiz bitti.
İlayda çok güzel bize quiz yaptı.
Evet.
Onu...
Fatma kazandı bu arada.
Evet, ben kazandım.
Bana quiz yapacak.
İlayda'nın...
Sana soracağım.
Nereden sen kazandın?
Ben kazandım.
Seni sözlüğe alacağım Arda. Arda müte girecek.
Hani daha
Quizden A1'le geçtim. Sınıfta kalan arkadaşlarımız oldu.
Evet.
federal diyenler.
Burada bir yer seçimi yapılıyor. Ben Bosco taraftarıyım. Çünkü buranın çayı daha güzel.
Evet, taş kağıt makas. Ceren gel.
Ya bir şey diyeceğim. Kaybedince niye her şeye taş kağıt makas yapıyorsun?
Ben zaten şey içeceğim.
Çok teşekkür ediyorum. Bu toplantı masasını bize ayırmışlar 100 kişi olduğumuz için.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar.
Buranın çayı çok güzel arkadaşlar. Yani herkese tavsiye
Buraya çok geliyoruz. Ben geçen hafta 2 kez falan geldim. Bir kez daha gelecektim, dedim ki yeter.